Tamam abi. İmar komisyonuna.
Birkaç tane de ağaç dikseydiniz ya. Yani caminin dikleri derneği.
Götürülüyor. Yani sürekli burada kaza oluyor. Yol kayıyor. Buraya bariyer istedik biz birkaç kez.
Çelik hasırlı beton yapıp onun üzerine park yaptık.
Başkanım, bir de burası bir kalabalık olmuş.
Havanın şeyine göre bugün deniz çekiyor.
Gelmişken
Kaldırımlar kısmı da var.
Keskin mi? Bugün en güzel ilçelerimizden bir tanesi Gemlik'teyiz. Gemlik merkezde ve bazı mahallelerimizde yapılan çalışmaları yerinde inceliyoruz. Kumla biliyorsunuz hem küçük Kumla hem büyük Kumla Gemlik içinde, Bursa içinde çok önemli bir değer. Yıllardır burası tam bir tatil beldesi. Tabii bu hızlı büyüme ve gelişmeye paralel bazı yenilenmelere de ihtiyaç var. Bugün çok değerli AK Parti milletvekilimiz hem de Gemlik'in evladı olan Sayın Zafer Işık, çok değerli AK Parti ilçe başkanımız, Gemlik ilçe başkanımız, çok kıymetli Kumla muhtarımız ve beraberinde Büyükşehir Meclis Üyemiz Ercan Bey'le birlikte burada incelemeler de yapıyoruz. Tabii vatandaşımızın isteklerini, sorunlarını dinliyoruz. Ayrıca üç önemli caddemizi kapsayan Can Kurtaran Caddesi, Abdullah Aslan Caddesi ve Çamlık Camii çevresinde çalışmalar gerçekleştiriyoruz. Yaklaşık 1 kilometrelik hattın gayet pırıl pırıl temiz olduğunu gördük. Tabii bazı eksik ve aksakları da yerinde gördük. Arkadaşlarımızı onlara da tembihledik. Bu yapılan çalışmalar kapsamında 15 metrekare mikronlu parke, 11 ton çelik hasır, 800 metre oluk, 1600 metre bordür, 700 metreküp beton, 1800 metreküp kazı ve sökme işlemleriyle 2000 metreküpte dolgu işlemi yapıldı. Yaklaşık 1,5 milyonluk bir para harcandı. Yine ulaşımla alakalı, özellikle Gemlik, Kumla arasındaki ulaşımla alakalı bazı eksikleri ifade ettiler. Onları not aldık. Diğer yine sahille ilgili konulardan, ama ben özellikle buradan şunu da ifade etmek istiyorum. Bildiğiniz gibi Mart 2020 meclisinde bazı ilçe belediyelerimiz sahillerle alakalı uygulamaları kendilerinin yapmak istediğini, bu konuda kendilerine yetki verilmesini, bununla alakalı serzenişlerini dile getirmişlerdi. Dolayısıyla Gemlik ve Mudanya'da merkezler, yani şehir merkezleri hariç, Mudanya'da Mudanya merkez ve Güzelyalı hariç, burada ise Gemlik merkezi hariç sahiller tabii ki ilçe belediyesinin uhdesine Mart 2022 tarihine kadar, yani daha 1,5 yıl süresi var, verildi. Bu süreç içerisindeki uygulamalar neticesinde Mart 2022'de karar verilecek. Dolayısıyla bu manada işgal, efendime söyleyeyim, şezlong atılması, kiraya verilmesi ve farklı uygulamaların Büyükşehir Belediyesi sorumluluğunda olmadığını özellikle ben burada ifade etmek istiyorum. Konularımızla alakalı takipçi olacağımızı, ilçe belediyelerimize de bu konuda bize iletilen şikayetleri ileteceğimizi de tekraren ifade etmek istiyorum. Muhtarımıza da çok teşekkür ediyorum. Sağ olsun. İlçe başkanımızla birlikte sorunları, sıkıntıları bize getiriyorlar. Gemlik merkezde de inşallah bazı incelemelerde bulunup bugün Gemlik'le alakalı aldığımız notların takipçisi olacağız. Ulaşımdan altyapıya, kültür hizmetlerinden imar uygulamalarına varana kadar daha sorunsuz, daha yaşanabilir bir Bursa olsun arzu ediyoruz. Bütün derdimiz, bütün heyecanımız o. Hamdolsun güzel çalışmalara imza atıyoruz. Ben tekraren ilgilenen herkese çok teşekkür ediyorum. Yapılan çalışmalarda hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Kumla'mıza yapılan hizmetlerden dolayı Büyükşehir Belediye Başkanımıza ve değerli ekibine çok teşekkür ediyoruz. Kumla'nın buna ihtiyacı vardı. Gerek girişteki cami alanının düzenlemesi, gerek sahillerin düzenlenmesi, yolların düzenlenmesi, Bir takım donatı alanlarının tekrardan düzenlenmesi gayet Kumla için güzel oldu. Gördüğünüz gibi yine büyükşehirimizin finansmanını yaptığı kamulaştırmalarla içinde bulunduğumuz alan ciddi bir alandı burada. Metruk binalar vardı 7-8 katlı. Bunlar da Büyükşehir Belediye'miz tarafından kamulaştırılmış ve burası da bir park haline getirilmişti. Bu alanda yeni çehresiyle Kumla'ya çok yakıştı. Tekrardan teşekkür ediyorum.
İlk önce bu Bursa Büyükşehir Belediye Başkanımıza, Gemlik'teki AK Parti ilçe başkanımıza sorunumuzu ilettikti. 2 yıldır büyük bir sorun yaşıyorduk. Halkımız da özellikle kışın kalan vatandaşlarımız çok zorluk çekiyordu dediğimiz yol güzergahı üzerinde. Sağ olsun Bursa Büyükşehir Belediye Başkanımız bize sözünü verdi. Sözünü de yerine getirdi. Oradan buna bir sefer daha çok teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Yani hem yaşlılarımız hem sakat araçları için çok rahat bir yolumuz oldu. Tekrar tekrar teşekkür ediyoruz. Kumla halkı adına çok teşekkür ederiz başkanımıza. Sağ olsun, var olsun.
Çok güzel. Yani değerlendirme olarak yani kaldırımlarımız yapıldı, sahil düzenlememiz yapıldı. Çok güzel hizmeti var ama biz halk olarak güzel bakamıyoruz.